Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri'nin, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'dan abluka altındaki Gazze şeridinde güvenliği kontrollerinde tutma yönündeki sözlerine açıklık getirmesini istediği bildirildi. İsrail Devlet Televizyonu Kan'da konuya dair bir haber yayımlandı. Habere göre Washington yönetimi, Netanyahu'dan, Gazze şeridinde güvenlik kontrolünü tamamen ellerinde tutacakları yönündeki sözleri nedeniyle açıklama talep etti. İsrailli yetkililerle bu konuyla ilgili iletişim kurulduğu aktarılan haberde şu ifadelere yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken bu hafta nihai hedefi açıklamıştı. Bu da Hamas'ı bitirmek. Sonrasında da Filistin yönetimi, Batı Şeria ile birlikte Gazze şeridini de yönetecek. Bu nedenle Beyaz Saray, Netanyahu'nun açıklamalarını anlamak istiyor. Blinken daha önceki açıklamalarında, İsrail'in Gazze şeridini yeniden işgal etmeyeceğini söylemişti. İsrail Başbakanı Netanyahu, dün Savunma Bakanı Yoav Gallant ile düzenlediği ortak basın toplantısında, Gazze şeridi üzerindeki güvenlik kontrolünden vazgeçmeyi kabul etmeyeceğim, demişti.